Gündüz Bey, beyim sana güvenirdi. Şimdi Osman'ı aramak yerine gelmiş bey postuna oturursun.
Beyle konuşursun Malhun Hatun. Ağzından çıkan lafı bilesin. Osman baş kaldırdı. Sen de oradaydın, olanları gördün. Ben boyun eğdim. Ben de baş kaldıraydım, obanın hali nice olurdu. Vezir Alemşah.
Vezir Alemşah Osman'a oyun eder. Sen bunu görmez misin ki vezirin sözünü dinlersin?
Vezir vazifesini yapar. Yardımdan gayrı bir emeli yoktur. Geldiğinden beri ahalinin yüzü güler. Obalara yardım eder. Tekfurlarla sulhu sağlar. Malhun Hatun, bunca dökülen kan yetmedi mi?
Sen geçmişten hiç mi ders almazsın Gündüz? Vezir obayı ikiye bölmek ve dahi kayıyı kırmak ister. Bak, anda sen oradasın, biz burada. Daha imdiden ikiye böldü bizi. Kardeşin nerededir, ne haldadır bilir misin?
Ana, Osman Sultan'ın fermanına asilik eder. Kaçar. Ben de obamın selameti için otururum burada.
Peki ya Osman? Ha? Obayı düşünürsün de kardeşini düşünmez misin? Osman nerededir, nasıldır? Beylik postu gözünü mü kör etti Gündüz Bey?
Malhun Hatun ileri gidersin. Osman benim kardeşim. Ben onu hepinizden çok severim. Lakin Konya'nın hükmü ortada. Bu hükmün ucu obamıza değmesin isterim ben.
O vakit Gündüz Bey, evvela obamızdan kaçırılan Mari'nin ardına düşesin. Kayı obasından misafirimiz kaçırıldı diyesin hele. Kim eder bunu?
Bala doğru der. Madem posta oturursun, evvela içimizdeki haini bulasın.
Sonra da Osman'ımın yiğit alplarını vezirin elinden alasın. Kayı alpıdır onlar. Günahları yoktur. Hatunlar, bize gitme vaktidir. Gündüz Bey'in çok işi vardır.
Gündüz, şimdi ne edeceğiz biz? Vezire güvenmekle acaba hata mı ettin?
Ben ne ettimse obam için ettim Ayşe. Balayla Malhun'dan gözünü ayırmayasın. Belli ki rahat durmayacaklar.
Vezirim, Osman'ı epeyce takip ettik ama karanlık çökende izini kaybettik. Ormanı çevirdik. Günün ilk ışığıyla askerlerin başına varıp takip edeceğim. Yaralıdır vezirim. Kaçacak yeri yoktur.
Güzel. Hata istemem konur. Osman görüldüğü yerde derdest edilecek. İtibarı onunla birlikte yok olacak. Ayrıca Osman Bey'e yardım eden herkesin kellesi vurulacak.
Emrinizdir vezirim.
Ferman, bu kayılardan her şey beklenir. Osman'a ulaşmak için her şeyi deneyeceklerdir. Obayı göz hapsine alasın. Gündüz Bey ve tekfurları Söğüthan'da istiyorum.
Emrinizdir Vezir Hazretleri.
Asilerin akan kanı kuracağım nizamı besleyecek. Bu nizamda sadece önümde diz çökmeyi bilenler ayakta kalacak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.